Herkese selam değerli haber severler. Dünden beri konuşulan Ümit Özdağ Kemal Kılıçdaroğlu görüşmesi dakikalar önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun Zafer Partisi Genel Merkezi'ni ziyaret etmesiyle başladı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nu işte böyle karşıladı. Görüşmede Kılıçdaroğlu'nun Ümit Özdağ ve Zafer Partililerden destek isteyeceği belirtiliyor. Geçen akşam canlı yayına katılan Ümit Özdağ, Kılıçdaroğlu'yla gerçekleştireceği ikili görüşme sonrası Sinan Oğan'ın dahiliyle üçlü bir görüşme daha yapılabileceğini söylemişti. Ayrıca birkaç gazetecinin iddiasına göre Kılıçdaroğlu tarafından hem Ümit Özdağ hem de Sinan Oğan'a Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı teklif edilebilir. Diğer yandan Demokrat Parti Genel Başkanı saatler önce Millet İttifakı Genel Başkanlarının Cumhurbaşkanı yardımcılığından feragat edebilir açıklaması da bu iddiayı destekliyor gibi. Masada teklif edilebilecek bakanlıklar arasında Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı da konuşuluyor. Hatta Göç Bakanlığı kurulacağı, başına Ümit Özdağ veya Sinan Oğan'ın getirileceği de gelen iddialar arasında. Görüşme sonrası değerlendirme videosu da kanalımızda mevcut. Peki sizce Ata İttifakı ikinci tur seçimlerinde hangi ittifaka oy verecek? Tarafsız haberler için abone olmayı unutmayın.